Basın açıklamamıza hepiniz hoş geldiniz. Sevgili basın emekçileri olarak, Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası olarak biz, Dev Sağlık İş olarak silaha değil insana, savaşa değil sağlığa, barışa yatırım diyoruz. Biz bunu dediğimiz zaman terörist ilan ediliyoruz. Ama bugün Covid-19 salgını göstermiştir ki dünyada kendini mega güç olarak kabul eden ülkeler son derece aciz durumdadır. Bu da günün sonunda bizim haklılığımızı bir kez daha ortaya çıkarmıştır. Ama biz haklı çıkmak istemiyoruz, hakkımızı istiyoruz.
Savaşa, sağlığa bütçe.
Savaşa değil, sağlığa bütçe. Görevini üstlenmiş, tüm kaynaklarını pandemiyle mücadeleye ayırmıştır. Sağlık Bakanı da 24 Mart 2020 tarihli resmi gazetede 3 ay boyunca tavandan ek ödeme yapılacağını belirtmiştir. Ancak üniversite hastanelerine ne Sağlık Bakanlığı ne Maliye Bakanlığı tarafından herhangi bir ödenek gelmemiş. Mart ayında açıklama yapılmasına rağmen Mayıs ayı gelmiş, hala bir ek ödeme yapılmamıştır. Pandemi sürecinde tüm riskleri göze alıp mücadeleyi sürdüren sağlık emekçilerinin emeği, üniversite hastanelerinin ekonomik sıkıntıları var denilerek gasp edilemez. Hükümetin bir an önce tüm giderleri göz önünde bulundurarak üniversite hastanelerine yeterli kaynak aktarması gerekmektedir. Üniversite hastanelerindeki sağlık emekçileri de tavandan ek ödeme almalıdır. Sermaye ödentilerinde büyük oranda düşüşler yaşanmaktaydı. Salgın sürecinde Sağlık Bakanlığı'nın güya sağlık emekçilerini ödüllendirmek iddiasıyla ortaya attığı 3 ay süreyle tavandan ödeme uygulaması mevcut adaletsizliği daha da derinleştirmiş, salgın özgürlüğünde yeni sorunlar ekleyerek devam ettirmiş. Canla başla her türlü risk altında çalışan sağlık emekçilerini bir kez daha yıkıma uğratmıştır.